Bir saniye bir şeye bakmam lazım. Okey. Işınlanmaya gerek yok. Zaten buradan uçacağız. Şurada bir ışınlanma noktamız var. Buralarda var. Yani değmez. Buradan gideceğiz. Veya yok. Şuradan ışınlanıp şöyle. Yok ya, biz buradan gidelim. Hı. İstikamet bura. Loot drop görüyorum yukarıda solda. Mümkünse loot drop'ları alalım. De bu Wyvern yerinden dikkat etmemiz lazım. Neresiydi? Neydi? Daha gelmiyor uzakta. Solda parlayan yeri görünce zannettim ki yarığa geldik bile. İşte bu ya. Çok güzel. Aynen o yarığın orası olması lazım. Yarığın başlangıcı. Şuraya. Aynen yarık burası. Oraya gündüz gitsek daha iyi. Şimdi Wyvern takılırsa peşimize Argentavis'ten hızlı. Bizim Argi'nin şeyleri kaç? Değerleri. Yani kıl payı kurtarırız veya öldürürüz gibi geliyor da. Gündüz oraya gitmemiz daha iyi olur. Yumurta çalacağız. En iyi yumurtaları üretebilmek için kibirleri Wyvern bir tane ayarlamamız lazım. Aa, piromaneler geziyor. DLC hayvanlarıymış. Overpowered. Bence. Ben de teimlemeye çalışıyorum. Aslında bir Mantis'te teimlesek mi? Yok ya. Mantis'e hep derim bir teimlesen süper olur. İki elinde silah veriyorsun veya balta veriyorsun falan filan. İşte burada tehlikeli. Burada şimdi Wyvern'lar. Allah be. Lan piromanenin ateşi.
Bana bir şey oluyor mu? Bana da hasar veriyor. Hayvana da hasar veriyor herhalde. Arkadaşlar ilk gördüğümüz hayvan. 100. Doğru lan, ben bundan max level'i unuttum. 285 miydi? Kaçtı? 230 muydu? Şöyle bir yumurta falan var mı diye bakalım diyeceğim. Sıcaklık ne? 30 derece. İyi. Ya şu görüntü süper değil mi? Gündüz gelsek bu kadar güzel olmaz. 140. Evet. Şurada bir şeyler uçuyordu. Köşeyi döndü. Şöyle girişte ucunda kıyısında bir yumurta yok mu diye bakıyorum da yok. Bir de Wyvern'ların agro range'i çok büyük. Çok uzaktan agro oluyorlar. Ama en büyük sıkıntısı peşini bırakmıyor zaten. Neredeyse haritanın öbür ucuna kadar geliyor gibi bir şey oluyordu da bilmiyorum değiştirdiler mi aynı mı? Eskisi gibi. Şöyle biraz daha üstüne otursam 31 derece. Şöyle biraz daha köşeye kıyı görebilsek. Arkadaşlar şu 140 piroman ama çok da güzel duruyor. Korkum Wyvern olması. Wyvern ise sıkıntı. Piroman ise bir şey değil. Arkadaşlar sese bakılırsa Wyvern peşimizde ama görüntüde bir şey yok. Yok ya, Piromane'ydi yine herhalde. Aynen şuydu herhalde. Niye bakamadık ona? 135'lik. Bak bu mesela lavın üstünde gezebiliyormuş. Artık öyle değiştirmişler sonradan. Aa bak bak. Tipe bir şey olmuyor. Neyse biz asıl yapacağımızı yapalım. Şu yukarı bir çıkmak istiyorum. Burada Wyvern var mı? Yani biraz scoutlayacağız şey yarı. Yumurta şeyleri nerededir, nerede değildir. Sonra önemli olacak. Yumurta çalmak için. Yani tehlikeli işler yapıyorum şu an. Süper yapmamışlar mı? Bence süper yapmışlar.
Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Biz nereye wyvern alıyoruz? Yumurta alıyoruz. Ondan önce bize şey lazım. Ne onun ismi? Cimbom'un eşi lazım. Sıcaklık ne diyor? 33. Cimbom'un eşi lazım ki süt üretimine başlasın. Sütümüz olsun ki wyvern bebelerini sütle birlikte yetiştirelim. Bizon sütüyle. Yoksa wyvern'ın sütü çalmak olmak sıkıntı. Aman çalmak diyorum. Neyse işte şimdi söyleyemedim, aklıma gelmedi. Buraya piromaneleri dikmiş adamlar. Buranın ismi neydi? Volcano. Aynen Volcano Tipi Topi mi? Aynen Tipi Top. Volcano Tipi Top. Yani Wyvern elde edesiye kadar acayip bir hayvan gibi duruyor. Elde ettikten sonra şey gidiyor. Gizemi gidiyor. O ne lan? Ne oluyoruz burada? Bir şeyler oluyoruz. Volkanın şeyine mi geldik? Anlaşıldı. Lan lan dikkat edelim. Bundan biri bizi vurursa ne yapacağı belli olmaz. Şu ağaçlar da kesti miydi kömür mü ne elde ediyormuşsun? Burada bu yanık ağaçları. Yani kömür ihtiyacın varsa ki normalde kömür ihtiyacı insan olmaz. Külçe ürettikçe, et pişirdikçe. Ama büyük miktarda lazım olup da elinizde yoksa buradaki ağaçları kesecek misiniz? 20'lik mentis. Obsidyen buralarda da olması lazım. Volkan, aynen bak şurada bu obsidyenler var. Ama burası tehlikeli. Biz burada obsidyen. Şu an hot işaretini de yeni görüyorum. Canım düştü mü bilmiyorum. Yok, ateş, büyük ateş oldu muydu o sağ aşağıdaki işaret. O zaman canını da götürmeye başlıyor. Buzlu bölgede, kar bölgesinde dersen de. Aa, burada bir mağara mı var?
Şöyle hafiften bir bakalım ne var. Obsidian var. Sıcaklık 39. Ama şu an dokunmayan sıcaklık. Arkadaşlar burada obsidian var bak. Sürekli obsidianla karşılaşıyorum. Her an böyle mağaranın girişine de mesela teleportörü koysaydık. Benim merak ettiğim başka böyle bir özel kristal var. Mavi kristalleri topladık çünkü geçen. Mavi kristaller gachalarla ben yanlış hatırlamıyorsam işimiz oluyordu. Mala mı ne çeviriyorlar? İşte bu ya. Bir taraftan girdik, öbür taraftan çıktık. Biz buraya niye geldik? Yani keşif, haritayı açmak için. Güzel, devam. Bu arkadaşı da artık gelen puanları speed'e mi versek, ne yapsak? Wyvern'lerden bir gün kaçabilmesi için. Sera 130. Sera 20. Neredeyiz? Ne kadar açtık? Güzel. Şimdi yukarı sahile doğru. Dediğim gibi biz dönüşte bir bizon ayarlamaya bakalım. Bizimkisi dişi miydi, cimbom erkek miydi ona bakıp mümkünse 150'lik abi at lan, simsiyah bir at var aşağıda. Siyah at. Geçen de gördük bunu gerçi. Aynen 25. Rex. 20'lik. Gerçi bizim Rex artık bakmamıza gerek yok. Bizimkiler 244'lük. Sıfır daha hiç ne derler? Level mevel basmadan 246'dayız herhalde. Bir de bunların değerleri iyi. Bizim eski Rex projesindekilerin değerleri o kadar iyi değil. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu bizimkiler şu an hep 40 üstü neredeyse değerleri. Evet. Burayı açtık. Şu adacıklara doğru gidelim. Bizim buralardan alacağımız bir hayvan var mıydı? Pyromane, Piromane benim dediğim gibi. Hoşumuza gittiydi. Havamızı aldık. DLC hayvanıymış. Artık sevmiyoruz. Hoşumuza da gitmedi. <laughs> Başka da burada ne oluyordu volkan bölgesinde?
Ya şöyle şunları gördüm müydü sanki bir işaret gibi geliyor bana. Burada bir gizli saklı adam da mağara mura. Ulan gıcık. Arkadaşlar çiçeklerimizi götürdü. Neyse, sıkıntı değil gerçi. Eskiden daha çok sıkıntıydı o çiçekleri elde etmek. Şimdi normal berry toplarken bile çiçekleri buluyorsun. Eskiden özel yerlere falan gidiyorsun. Veya bir tane iki tane anca çıkıyordu. Çiçek. Loot yok. Yeni mi iniyor, indim bilmiyorum ama onu alalım. Şu yukarıdan gidelim, yukarıya da bakalım. Ben şunun bir değerlerine bakayım da olmazsa artık bundan sonra speed'e verelim. Az çıkıyor ama 20-30 puan speed'e verdim miydi? Bayağı işe yarıyor tabii. Hatta bir niyetim vardı da gerçi onu da yaparız bir ara. Bunun bir eşini bulup çocuk yaptırıp, tamam mı? Ondan sonra o çocuğu sırf speed levellemek. Yani bir tane speed Argentavis'imiz olacak. Normalde niyetim öyle zaten. Her bu önemli hayvanlardan çift olup çifti hep karargahta bırakmak. Onlardan bir tane adam akıllı bir şey türetip onunla işleri görmek. İki tanesi hep karargahta kalıp ihtiyacımız olduğunda yeni bir çocuk daha yapıp yani yeni bir Argentavis'imiz ayarlayabilmek. Mesela Megalodon'umuz öldü. İki tane olsaydı bizim karargahta. Anlatabiliyor muyum? Onları çiftleştirip hemen bir Megalodon'umuz daha ayarlamış olurduk. Bu biraz sürecek, biz etrafa bakalım. Aman Allah'ım. Çift tıklamamız gerekiyor adam akıllı çalışması için o da. Yani şuradan dönüş yapacağız sonra. Derken gerçekten de sürüyor daha bunun inmesi. Ha, burada obsidian var arkadaşlar. 4 tane. Şu an benim çıplak gözle gördüğüm. Oo, bak buraya Argentavis'le şeyi kaldıracaksın. Enki'yi. Otomatik toplama açık olacak. O böyle tutuyorsan burada yakın geldin mi de o topluyor. Bunları öyle toplayabiliyorsun. Yoksa ben ineyim, atlayayım, zıplayayım, toplayayım öyle olmuyor. Güzel obsidian ama bize ihtiyacımız yok. 2000, 3000 falan topladıydık.
Arkadaş bu adalar bayağı obsidian adası. Baksana şurada kaç tane var. Yanlış görmüyorsam. Değil mi lan? Yoksa şey mi bunlar? Petrol taşı mı? Dur bakayım. Petrol taşına benziyor. Aynen arkadaşlar. Petrol dediğim işte. Petrol ya ne dersen de. Buradan bir tane şey kursak ama bizim Dung Beetle bayağı güzel üretiyor. 70-70 topluyorum ara sıra yağları. Yağ sıkıntımız yok yani. Ama bulmuşken şeyi de beklerken ne onun ismi? Loot drop'u toplayalım. Fazla mal göz çıkarmaz derler ama çıkarır. Gözde kalsa da yine iyi. İyisin. Şunları atalım. 200 gerçekten 213 tane mi? Gerçekten 213 tane toplamışız arkadaşlar. Ne güzel ya. Neyse. Al sen onları. Hatta kibir bunda daha dayanıklı. 2.23. 11.22 aynen. Hayvanda dursun. Güzel. Kibil işini ayarladık arkadaşlar. Rex'lerimiz 246-244'lük çift oldular. Bundan sonra kibil sıkıntısı çekmeyiz. Hadi bir iyi bir şeyler olsun. Çok iyi şeyler var gerçekten de. Ha, bazı acayip eğerler çıkıyor. Düşük yeşilden meşilden bunda bunlar çıkıyor yani bir farklı işleyişi var. Okey, sahilden.
Hı. Şuraya gelince ben sizi alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaklaştık ama ben sizi daha erken almak zorunda kaldım. Çünkü şu loot drop'a gideceğiz. Eflatun. Epic olsa gerek. Tehlikeli bölgede çünkü, yoksa ben alır geçerdim size derdim. Ne onun ismi? Loot drop'tan şunu bunu aldım diye. Ama orası tehlikeli bölge. Volkan yeri. Articuleralar bilmem neler. Mentis muntis. Atlıyorlar zıplıyorlar 50 metreden. Beraber olalım yoksa korkarım ben diyormuşum. Valla ortalıkta kimse yok gibi. Hemen alıp kaçacağız. Aa, o siyah Ekus. Aha bir tane. Hı. O eğer ne eğeriydi sonra bakarız. Hı. Şuradan bak. Lava akmış magma. Ondan sonra soğuduktan sonra bu görüntüyü elde etmişiz. Obsidiyen var aşağılarda, görüyor musun? Buralar obsidiyen yerleri zaten. Volcano dediklerin. Şu mağara gibi bir şey var burada. Mesela böyle bir yere girmek tehlikeli. Alan küçük oldu muydu her şey her an saldırabilir ama derece kaç? 27. Şunların üstüne çıkabiliyor mu ki?
Au, u, mo demeye başlaması lazım normalde. Ah, canım düşmedi. Obsidian var. Şu burası temiz neyse, kimse yok demek. Öldürecek buradakileri. Veya öldürmüşler bile. Kendisi de nereye gittiyse gitmiş öldüren. Benim kilom niye öyle fazlaydı? Yani şu topladığımız mallar. Hı. Açmışız arkadaşlar. Burayı artık açtık. Volcano Tippy Top. Volcano Beach. Heh, asıl ismi böyleydi. Aynen ben böyle hatırlıyorum. Tippy Top'u hiç hatırlamıyorum. Volcano Beach'i resmiyette açmış bulunuyoruz. Yani eğer burada gizli saklı bir mağara falan yoksa artık burası bizim yan bahçe olarak tanıdığımız bir yer olarak dosyalara eklenmiş ve kapanmıştır. Şuraya bir yere inelim de bir mallara bakalım. İnemedi. Burası iyi. Oraya kolay kolay kimse bizi rahatsız edemez. Hı. O ne lan? 10 tane kim ne yapacak? Stone Wall. At gitsin. Cellar'ı at gitsin. Stone Reinforcer. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu neymiş? Paraser. Yani hiç yoktan iyidir diyelim loot hakkında. Şimdi arkadaşlar bizonumuza bir bakalım. Bize Wyvern yumurtaları, çocuklarını, bebeklerini yetiştirmek için süt lazım. Wyvern sütü ayarlamak çok sıkıntılı. Bizondan daha rahat edersek bizonla idare edeceğiz. Onun için bizon. Bizim bizonumuza bir bakalım. Cimbom. Erkek. Bize dişi lazım. Bize dişi lazım. Bak burayı da açtık. 13.000 oldu. 11.050 falandı. Bir 2000 dino daha açtık. Bizon. Tabii ki 145 diyelim şimdilik. Ondan sonra ayarlardan dişi arıyoruz diyelim. Bizon diyelim. 51 tane var haritada açtığımız bölgelerde şu an.
145'lik var. 150'lik var. Bir de çocuğu var yanında. Şimdi mesele çocuğunu da alırsak çok iyi olur. Çünkü kendisinin çocuk yapmasını beklememize gerekmez. Çocuk oldu muydu zaten süt veriyor. Süt, çocuk olmadı mı süt vermiyor. Mesela diyelim bir erkek bir dişi birbirlerinden ayrı benim gibi teminlediniz. Ya çocuk doğuracaksınız süt vermesi için dişinin. Ya da gidip herhangi bir çocuk teminleyip getireceksiniz. O zaman da süt veriyor. Yani benim bilgilerim bu. Bakacağız. Doğru mu doğru değil mi? Şimdi bir yerlere ışınlansak mı? Işınlanalım. Yolu biraz kestirme yapalım da. Hı. Evet, çok güzel. Sen bir dur, ben bir şu bizimkilerin yumurtalarına bakmak istiyorum. Bu arkadaş iki tane yapmışlar mesela. Şimdi ek inkübatör bunun için lazımdı. Yani böyle daha güzel görebilmek için. Bak bu mesela 244 erkek. Bir saniye. Birinin renk farklılığı var. Aynen. İkisi de 244 erkek mesela. Bizim erkek 246. Yani gerekmez. Bunların mesela kibir yapabiliriz. Aynen bundan sonra böyle kibirleri yapacağız arkadaşlar. Aynen kaybettiğimiz çiçeklerimizi şimdi arıyoruz diyormuş. Bir yerlere çiçek koyduydum ben. Yine her zamanki gibi yarı yarı yaptıydım. Yarısını buzdolabına, yarısını hayvana aldıydım herhalde. Aynen. Hı.
Bundan sonra böyle yapacağız arkadaşlar. Kibillerimiz de olacak. Şeylerimiz de olacak. Siz çiftleşmeye devam, tamam mı? Cimbom sana bir eş ve bir çocuk getireceğim. Bekle. Balları toplayacaktık, unuttuk bak. Bizim burada 145'lik. Yani alacağımızdan değil de. Şunun tipine bak. Summer Bash boyunu. Boynuzu yeşil olmasaymış iyiymiş. Bizim o bembeyaz vardı. Ne güzeldi ya. Ovis. Şey de yok burada arkadaşlar. Tek boynuzlu at. Unicorn. Ya yok ya başka bir yerlere doğru gitti ya da yok, öldürdü bir şeyler. Onun bir özelliği vardı. Bir işe yarıyordu da hatırlayamadım. Bir de 20'lik olunca alasım gelmedi. Ki normalde alman lazım. Öyle haritada bir tane bulunan bir hayvan. Bulmuşsun. Bir de çocuğu da vardı. Normalde insanın alması lazım. Bir saniye. Erkek de var mıydı ki? Cimbom'un pabucu dama atıyormuşuz. 145'lik erkek var orada. Hı. Low işaretimiz gitti. Hı.